Mescid-i Aksa'dan selam olsun kıymetli kardeşlerim. Elhamdülillah uzun bir aradan sonra yeniden Mescid-i Aksa'da olmak gerçekten çok güzel bir duygu. Buradan bütün kardeşlerimize, bütün gönül dostlarımıza bu çağrıyı yapıyorum. Gelin burayı dolduralım. Gelin Mescid-i Aksa'da olun. Kıymetli kardeşlerim, burası bomboş. Evet, Kabe ağzına kadar dolu. Tabii ki hep dolu olsun ama Mescid-i Aksa bomboş kıymetli kardeşlerim. Buralar bizim varlığımızla hayat buluyor. Sağ tarafımızda hemen Mescid-i Aksa'ya bir cenaze taşıdıklarını görüyoruz arkadaşların. Kameramızı gösterebiliriz Ahmet abi. Mescid-i Aksa'ya cenaze götürüyorlar. Yatsı namazından sonra cenaze namazı kılınacak burada. Rabbim rahmet eylesin diyelim. Evet, kapılarda sıkı denetim var. Rahatlıkla giremiyoruz. Bir defa grup olarak girdik. Çoğu zaman kapılardan çevrildik. İki kişi, üç kişi şeklinde içeri girmeye çalışıyoruz. Elhamdülillah bu da bizi çok mutlu ediyor. Sizlerle de Mescid-i Aksa'da buluşmak duasıyla kardeşler.